Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu iki rengimle sizler için her yerde kullanabileceğiniz çok kolay bir örgünün yapımını anlatmaya çalışacağım. Lacivert ve krem tonlarındaki ipim var arkadaşlar. İplerim bebe yünü, iki buçuk milimetrelikte bir tığ kullanacağım. Bakın ucu da bu şekilde. Hazırsınız, ben modelime geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi lacivert ipimle başlayacağım. E, iki renk kullanacağım bu model. Şimdi bir miktar zincir çekerek modelimizin anlatımına başlıyorum. Yapacağınız şey boyutunda zincirinizi çekebilirsiniz. Bu modelden ne olur? Yelek, battaniye, çok güzel kazak, hırka olur arkadaşlar. Özellikle kolay bebek battaniyesi veya diz battaniyesi arayanlar varsa bu modeli tercih edebilirler. Şimdi ben böyle birazcık zincir çekeceğim. Sizlere böyle modeli anlatacak kadar olsun yeter bana. Bakın şu kadar benim için sanırım yeterli. Şimdi zincirimi çektim. Son çektiğim yerden itibaren üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tabii çekemedim. Şöyle bir tane de önceden çekmiştim. üç tane çektikten sonra tuttuğum yere zincirimi bu şekilde sabitleyip buraya bir kutu yapıyorum. iki tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriyorum. Buraya da bir kutu yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Zincirimde bir, iki, üç, dördüncü zincirden şöyle bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriyorum. Buraya da tekrardan bir kutucuk yapıyorum. Bakın. Devam ediyorum. bir, iki, iki zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirden girdim. Kutu yaptım. Bu şekilde arkadaşlar buraya birazcık kutu yapıp ben geliyorum. Siz de sıranızın sonuna kadar böyle ilerleyin. Arkadaşlar sıra sonuna kadar böyle kutucuklarla ilerledim. Sıra sonuna geldiğimde şöyle bir son kısma da sabitledim. Şimdi böyle bunu uzatıyorum. Çıkardım. Hemen krem ipimi aldım. Onu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ucunu bulayım. Krem ipimi aldım. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Ve modelimde sağ en baştaki şu kutucuğun, bakın şurada bir kutucuk yapmıştık. Onun tepe zincirinden giriyorum ve buraya bir sık iğnesi yaptım. Buraya bu şekilde sabitlemiş oldum. Üzerine iki tane zincir çektim arkadaşlar. Ardından başını bir kez dolayıp şuradaki ilk kutucuğun içine girip buraya ikili trabzan yaptım. Bu bir. Tekrar doluyorum. Aynı şekilde girdim. İkili trabzan yaptım. iki. Tekrar yapıyorum. üç. Bakın üç tane ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çekip başını doladım. Bakın şu kısma giriyorum.
Yine buraya battım, ikili trabzan yaptım. Tekrardan girdim, ikili trabzan yaptım. Tekrardan girdim, yine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, başını bir kez doladım. Şu kısma giriyorum. iki, iki çektim. Tekrar doladım. iki, iki çektim. Tekrar doladım. Bu işlemi her kutucuğa üçer kez yapıyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. iki, pardon, bir zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğa giriyorum. iki, iki çektim. Bir kez doladım. Aynı kutucuğa girdim. iki, iki çektim. Bir kez doladım. Aynı kutucuğa girdim. iki, iki çektim. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki iki kutucuğa da aynı işlemleri yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar sıra sonunda en son üç tane trabzanımı yaptım. Renk geçişi yapacağım. Lacivert ipimi alıp yukarıdan böyle çok sıkmadan krem ipimin içinden geçiriyorum ve lacivert ipime geçmiş oldum. Üzerine iki zincir çekip diğer tarafa döndüm. Şimdi bakın şu iki tane ara var ya, şu kısma. Başını bir kez doluyorum. Şu aradaki lacivert sık iğnenin içinden gireceğim. Şu lacivert sık iğnenin içinden girip uzatıyorum ve buraya önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bir tane, pardon, iki tane zincir çektim. Tekrardan aynı yere girip bu şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bakın böyle bir trabzan yaptım. Başını bir kez doladım. Sıradaki şu iki tane motifin arasındaki şu sık iğne yerine batıyorum. Buraya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üzerine iki zincir, bir kez doladım. Aynı yere tekrardan giriyorum ve buraya da aynısını yapıyorum. Hiç zincir çekmeden başını doladım. Sıradaki bakın şu araya giriyorum. Sık iğnemi yaptığım o lacivert yerden girip uzatıyorum ve yukarıda üçlü trabzan yaptım. Bir, iki zincir araya çektim. Tekrardan aynı yere giriyorum arkadaşlar ve buraya bu şekilde trabzanımı yapıyorum. Bakın böyle sıra sonuna kadar kalan bu araları da aynı şekilde yapacağız. Ben hemen şuraya kadar gelip yapıyorum. Siz de yapın. Sıra sonunda görüşürüz. Arkadaşlar sıra sonuna geldiğimde bakın şu kısımda bir tane zincir çekip şu kenar trabzanın tepe zincirine şu kısma bir sık iğnesi ile buraya sabitlemesini yaptım. Bakın bu şekilde ve bir zincir çekip burada bırakıyorum. Şimdi hiç ip kırmadan sağ başta bıraktığımız bu lacivert ipimizle devam edeceğiz. Hemen bakın şuradaki zincirimden, ilk zincirimden giriyorum ve lacivert ipime geçiyorum. Pardon, krem ipime. Çıkarıp burada iki tane zincir çektim arkadaşlar.
Şimdi trabzanlarımı yapacağım. Başını bir kez doladım. Bakın şuradaki bu V'lerin içerisine ikili trabzan yapacağım. Her birinin içine üçer tane olacak şekilde ayarlıyorum. Arada bir zincir, bir kez doladım. Sıradaki araya girdim. Bir kez doladım. Aynısından üç tane yapıyorum. Bir zincir doladım. Bakın sıradaki araya girdim. Bu şekilde yapıyorum. Bakın böyle arkadaşlar. Bunu sıranın sonuna kadar böyle devam ediyorum. Zaten modelde ortaya çıkmaya başladı. Bir zincir. Sıradaki bakın şu araya. Başını bir kez doladım. iki, iki çektim. Bir kez doladım. iki, iki çektim. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur arkadaşlar. Hatta iki günde bitirip yüz elli liradan iki yüz liradan satabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar geliyorum şu anda. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bakın şurada ilmeğimin olduğu sık iğneden arkadaşlar bu şekilde girdim. Ve içinden girip bir trabzan çıkardım. Aslında ikili çıkaracaktım ama üçlü oldu. Fark etmez. Şöyle bunların boyunda bir trabzan çıkarsanız yeterli. Şimdi bıraktım krem ipimi. Lacivert ipimi alıyorum. Pardon, şu ilmeği alıyorum. Şurada ilmek bırakmıştık. Bunun içinden bu şekilde geçtim. Şöyle sıkıştırayım. Bakın geçişlerimizi güzel yaptığımızda kenarlarda güzel olur. Şöyle sıkıştırdım. Bir tane, iki tane zincir çekip arka tarafına döndüm. Şimdi burada başını bir kez doluyorum. Arkadaşlar motiflerim iki sırada bir kayacak. Şimdi bu V'ler şuraya denk gelecek. Şuralara denk gelecek. Başını doladım. Bakın şurada zincir var. Lacivert zinciri görüyorsunuz. O kısma bu şekilde batıyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Araya iki zincir. Bir kez doladım. O kısma tekrar batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi arkadaşlar hiç zincir çekmeden başını doladım. Bakın sıradaki şu araya gireceğim. O aradaki bir zincirin olduğu yerden azıcık uzatıp önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir, iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Aynı yere girip buraya bir V yapıyorum. Üçlü trabzanla.
Başını doladım. Bakın sıradaki şu iki tane motif arasına girdim. Şu kısımda bir zincirlik yerimiz var. Oradan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki zincir çekiyorum. Aynı yere girip buraya üçlü bir trabzan yaptım. Doladım. Bakın aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bu araya da yapıyorum. Şuradaki bir zincirlik aralarıma aynı işlemleri yapıyorum. Ben bunları hemen yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar sıra sonuna kadar V'lerle geldim. Sıra sonunda yine başını bir kez doluyorum. Bakın şu kısımdaki şuradaki zincirin olduğu yere buraya da bir V yapıyorum. Böyle yaptım. İki zincir çektim. Tekrar dolayıp aynı yere bir kez daha giriyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde tamamlıyorum. Evet bakın. Şimdi burada bir zincir çekip bunu uzatıp bırakıyorum. Böylece bakın bu sıralarımız böyle oldu. Zaten model oluşmaya başladı. Hemen şu krem ipimi üste alıp bir kez daha göstereyim. Bakın şu tepe zincirinden tığımı geçirip krem ipime geçiyorum. İki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki V'nin içine başını dolayıp ikili trabzan yapacağım. Üç tane. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki V'nin içine aynısını yapıyorum. Ve yine sıradaki diğer V'nin de içine yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir bakın. Sıradaki V'ye ve sıradaki V'ye. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Arkadaşlar sıra sonuna kadar geldim. Bakın birinci kısma döndük. Yani şu ilk baştaki yapmış olduğumuz yere döndük. Bakın burada aynı hizada da bu krem trabzanlarım var. Bu noktada bırakıyorum bu ipimi. Lacivertimin ilmeğini geçirip şöyle sıkıştırıyorum ve hatta yanlış yerden aldım. Şöyle evet. Bu şekilde ip geçişimi yapacağım. Lacivertimi kremin içinden geçirip böyle bağlıyorum. Ve bir tane daha zincir çekip arka tarafa döndüm arkadaşlar. Burada bakın şöyle göstereyim. Bir kez dolayı doluyorum. Bakın şu hemen zaten önünüze gelecek. Şu ikisinin arasındaki şu zincirden girip burayı azıcık uzatıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp aynı şekilde buraya batıyorum ve yine buraya V yapıyorum. Şöyle bir kez dolayıp aynı işlemi buraya yapıyorum ve yine bu araya ve yine bu araya. Bundan sonrası arkadaşlar alt sıralara bakarak devam edebilirsiniz. Model zaten iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Ben şimdi size bunun büyümüş halini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, modelimin bakın tamamlanmış hali bu şekilde. Hafif delikli çok güzel bir model oldu. Sizler bu modelden bebek battaniyesi, koltuk şalı veya yelek, kazak, hırka, atkı, bere ne isterseniz yapabilirsiniz. Kenarına böyle bir tur e, sık iğne geçtikten sonra şu şekilde trabzanlarla kenar geçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Hafif delikli, çift taraflı kullanılabilen harika bir örgü deseni oldu ve yapımı da çok kolay. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın arasındaki delikleri bu şekilde bir desen. Lacivert ve kremin uyu da, uyumu da arkadaşlar desenimize çok yakıştı. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.